Herkese güneşin pırıl pırıl parladığı bir Luxor sabahından günaydın. Yepyeni bir videoda. Az önce kapatmamışçasına. <laughs> Ay çok iyi. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Burada müthiş şu an manzaraya. Arkamdaki falan çok iyi görünüyor biliyor musun? Işık falan da çok iyi. Evet. Benim bir fotoğrafımı çeksene şöyle. Neyse, konu o değil. Biz bugün Luxor'da son günümüz. Ee, saat gece on iki buçukta. Gece yarısı ekspresiyle değil. Orada cinayet oluyor çünkü. Gerek yok. Gece yarısında otobüsle e, Kahire'ye dönüyoruz. Yolculuğumuzun son durağına geçiyoruz. Osman mutlu. <laughs> Değil mi? Son durak olduğu için biraz mutlusun sanki, öyle hissediyorum. Yorulduk abi.
Açık yorulduk.
Yani ben, beni biliyorsunuz, vura kıra gezen birisi olduğum için böyle harıl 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 harıl. Gene o kadar çok abartmadım da. Abarttım mı? Yok, abartmadım.
Gezmediğimiz yer kalmadı.
Evet.
Hurghada'ya gitmedik bir tek.
Bir tek Hurghada'ya gitmedik. Oraya da inşallah deniz turizminde geliriz bir gün. Ben Mısır'ı sevdim. Çok ofansif olmaları dışında güzel. Ee, bunu zaten konuşacağız uzun uzun. Nil Nehri de çok güzel. Nil Nehri bir medeniyet getirmiş buralara.
Evet, evet.
Su olan yerde medeniyet vardır ya. İnsanlar için aynısını söyleyemeyeceğim tam olarak ama olsun. Şimdi bugünkü plan e, saat öğlenin on bir buçuğu şu anda. Biz kahvaltı yapacağız. Otelimizden check out yaptık. İki lokasyon var burada. Burası West Bank, orası East Bank. Yani doğu yakası, batı yakası. Biz şu an batı yakasındayız. Karnak Tapınağı doğu yakasında. Otobüsümüz de doğu yakasından kalkacak Kahire'ye. Şimdi bizim batı yakasında olup da burada gezmemiz gereken aslında bir Krallar Vadisi var. Bir de Kraliçeler Vadisi var ama Kraliçeler o kadar wow gelmediği için Krallar Vadisi okey gibi düşündüğümüz için gezsek mi gezmesek mi arasındaki ince çizgide gidip geliyoruz. Bir daha ne zaman Luxor'a geleceğiz fikriyatı var. Bir de hava çok sıcak, o sıcakta kim gezecek her fikriyatı var. Ee, o yüzden bunun için Instagram'da bir şey başlattım. Tabii siz bunu göremeyeceksiniz. Çünkü bugün on dört Eylül, şey Ekim. Ee, geriye dönüp bakarsanız görürsünüz. <coughs> Muhtemelen öne çıkanlarında. Ona göre bir hareket planı belirleyeceğiz. Osman gezmeme taraftarı. Yoruldu çünkü, bıktı, bezdi. Tapınaktır, mezardır, taştır, hierogliftir. İçi sıkıldı. Ben de biraz tapınak kusacağım artık <laughs> yakında. Hani kireç taşı kusarsam şaşırmayın. Ama gelmişken her şeyi görmek istiyorum ya. Bir daha ne zaman geleceğiz çünkü. Yani bir daha, bir daha vakit ayırıp gelmek istemem çünkü. Yani gördüm zaten ben oraları demem lazım. Öyle bir yapıdayım. Velhasıl kelam bakacağız. Değerlendireceğiz. Şu an aç olduğumuz için de biraz üşeniyoruz hayata karşı. Ee, belki yemek yedikten sonra Krallar Vadisi'nde gezebiliriz. Bir de şey benim tadımı kaçırdı. Alan çok büyük abi Krallar Vadisi'nde. Hani yürü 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 bitmiyor. Ee, golf arabası molf arabası kiralıyorlarmış. Ona para ver, buna para ver. Şeye para ver. Her kralın mezarına ayrı para veriyormuşsun. Yok artık yani. İnsaf. El insaf. Daha piramitler bilmem ne falan. Yani önümüzde üç gün var.
Bu üç günde gene dolu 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 geçecek. Karnak Tapınağı gene çok büyük. Ee, dedik öğleden sonra gidelim, akşamüstü gidelim, hani güneş batarken falan. beş altı gibi en azından. Çünkü çok sıcak. Hava otuz altı otuz yedi gösteriyordu. Bakayım şu an kaç dereceymiş hemen. Hemen söylüyorum. otuz üç derece şu an. Ya ama hissedilen otuz altı. Yani ins-, insaf babam ya.
Saat daha oldu.
Ha?
Bir saate kırk olur.
E, bir saate kırk olur. Bugün otuz sekiz diyor en yüksek diyor. O hissedilen de kırk kırk iki. Dün kırktı ya. Çıldırırsınız abi. Acayip sıcak ya. Çöllen.
Akşam bile gezerken
Gece, gece ya yatarken kanter içinde kalıyorum ben. Klima da açıyoruz şimdi hasta olduğumuz için. O yüzden çok sıcaktı. Velhasıl kelam bakacağız o anki psikolojik durumumuza bağlı olarak. Şimdi çayımız geldi. Çayımızı içeceğiz. Kahvaltımız gelince kahvaltıyı da gösteririm inşallah açlıktan yemezsem. Çünkü genelde yiyorum öyle olunca. Thank you. Bakacağız, göreceğiz. Görüşürüz birazdan. Abi şimdi kahvaltımız geldi. Bir kısmı geldi. Şöyle ufaktan göstereyim. Falafelimiz var. Ondan sonra şu ekmekleri seviyoruz. Ee, domates, peynir, zeytin falan filan. Bir de şey gelecek. Ee, ne gelecek diye? Fasulye. Taze pişmiş fasulye.
Fasulye mi?
Annen güzel, sen çirkin. Evet, fasulye.
Öyle
Kuru fasulye. Oryantalist kahvaltı.
Öyle mi?
Evet. Neyse biz kahvaltıya dalıyoruz. Hadi bakalım, görüşürüz. Abi on birden ikiye kadar burada yattık, yuvarlandık. Çok da güzel oldu. Aa, iyice bir dinlendik. Vallahi Instagram'daki şeyi Krallar Vadisi kazandı. Gidin diyor herkes. yüzde seksene yüzde yirmi gibi bir oranla. Çok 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 kullanılan oyların arasında.
Yüzde onu biziz. <laughs>
Ha? yüzde yirmi, yüzde onu biziz. Biz şey oy verdik, o sıcakta gezilmesi oy verdik. Ama yüzde yetmiş yediye yüzde yirmi üç. Dediler ki bir daha mı geleceksin Luxor'a, şeye git Krallar Vadisi'ne. E mecbur gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Evet. Bu işler de böyle. Taksimiz dört dakika içinde, dört dört dakika içinde burada. Ha, Hatshepsut'un mezarını görmeye gideceğiz.
Arıyor.
Ayva ayva ayva. Abi şimdi gidiyoruz Krallar Vadisi'ne, bindik taksiye. Çok sıcak.
O, oy verenleri.
Gerçekten.
<laughs> O oy verenleri.
Gerçekten. Gel, vay, sırf Instagram'da bu çıktı diye gidiyorum.
<laughs> Öldüreceğim.
Yoksa asla gidesim yok bu sıcakta ama artık mecbur gideceğiz yani, yapacak hiçbir şey yok. Böyle de Suudi krallarına benzememiş miyim biraz? <laughs> Görüşürüz birazdan Krallar Vadisi'nde. Abi şimdi Krallar Vadisi'ne bindik. Burada böyle golf arabalarına biniyoruz. Adam başı yirmi kağıt. Ee, çünkü çok büyük. Yürünmez yani o kadar yol. Ee, bir de çok sıcak abi. Krallar Vadisi biraz tokat yeriymiş. Ee, bin dokuz yüz yirmi bayılık girişte. Ne kadar verdik? altı yüz lira giriş parası. Ee, normal. Öğrenciler de yarı fiyatı oluyor hepsin, hepsinde. Tutankamon'un mezarına bir dünya para verdik. Bir de şeyin mezarına gideceğiz.
He, Ramses.
Ramses dört ve beşin mezarına gideceğiz. Onlara da bir dünya para verdik. Hepsini göreceğiz inşallah. Ondan sonra da Döneceğiz. Şapka uçtu mu? Uçmadı. O yüzden sabit tutacaksın kafanı.
Reflekslerim, reflekslerim nasıl ya?
<laughs> Harika, kedi gibisin. Maşallah. Şey, baya baya tuzlu ya. bin dokuz yüz yirmi ne yapıyor? bin iki yüz lira falan yapıyor. Yani bir müze girişine ilk defa bu kadar para verdik. Daha buradan işte bir de Karnak'a gideceğiz. Bu turizmde Mısır yolunu bulmuş. Ben size söyleyeyim.
Ha.
Keşke biz de bu kadar akıllıca akıllıca davransak da şey yapsak.
Buraya kadar mı? Neyse. Kısa bir mesafeymiş bu.
Buraya kadarsa yakınmış.
Okay, thank you.
Thank you. Ay, azıcık azıcık bir bıraktı bizi.
Ya gene yürümez ama ya.
Ha?
Gene de yürümez.
Gene de yürünmez. Bu sıcakta hiçbir yere yürünmez abi. Bu sıcakta yürümek akıl kârı değil.
Student after this,
Zaten gösterdik. Daha neyi bir daha?
is this does this no
Hı?
another ticket Turkish?
Ya.
Turkish yes.
Anlatır.
Ramses. Here Ramses.
No, this Ramses not here.
Tutankamon.
No. Where again another ticket three times.
Ha şey içine girdiğin.
Entrance ticket.
Ha.
Interesting, interesting.
Aman desene oğlum.
Ulan
E bunları gösterdik ya, bir daha ne gösteriyoruz etme.
Okay, okay, this way. It's okay.
Okey.
It's okay. Okay, şükran.
Yavaş yavaş.
Hasan Şaş.
Maşallah.
Maşallah maşallah. Hayır zaten giriş zaten zaten giriş biletimizi gösterdik.
Hayır sen şey uçarak girdin sanki amına koyayım.
Kartı okuttuk geçtik.
Ha tuvalet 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 tuvalet.
Bize bir daha giriş bileti soruyor efendi.
İnşallah paralı değildir.
Ha?
Paralı değildir inşallah.
Gir çık salak yap. Yani niye gerek var bir daha tekrar tekrar aynı bilet soruyorum ki anlamadım. Oh Allah'ım. Bu nasıl bir çöl sıcağıdır. Dın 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 dın. Üç, üç mezar göreceğiz toplamda. Seti'nin mezarı var abi, bin sekiz yüz lira.
Allah.
on beş mi diyor?
elli.
on beş dedi, on beş.
on beş mi?
Evet.
Benim İngilizce.
elli elli.
<laughs>
Dur bir sigara yakayım. Dur şimdi biz mezara gidince görüşeceğiz birazdan, hadi bakalım. Abi Krallar Vadisi şöyle bir mekan. Bir sürü kralların ufak ufak mezarları var. Burası Tutankamon'un mezarı. Şimdi buranın biletini aldık. Hepsine ayrı ayrı para veriyorsun ya. Her şeye, her şeye sürekli para ödüyorsun Mısır'da. Her şeye yani. Hani bir tane biletle hiç yetinmiyorlar. Diyorlar ki şuna da ver, buna da ver, azıcık da bana ver.
هناك خالص هناك خالص. تذكرة ticket.
Welcome. Welcome.
Şükran.
Right, right, right.
Buradan buradan sağdan inersin, sağdan çıkarsın değil mi?
Çocuğun teki buradan geliyordu az önce.
Çünkü aptallar. Çekil bakalım oradan çocuğum. Dur bir dakika, güneş gözlüğümü değiştirmem lazım. Osman şunu bir alır mısın?
لما بس طلع عندنا حساب انت عارف نحس نحس هو اللي
Dar.
Evet arkadaşlar, burada sanırım Tutankamon.
Hı?
Tutankamon <laughs> bu galiba.
Tutankamon muymuş?
Where are from?
Türkiye.
Turkey. Welcome.
Thank you. Abi şu Tutankamon'muş. Üstünü örtmüşler.
Tutankhamun.
Ya üşüyormuş galiba. Uyuyor galiba. Uyuyor bu. Ha? Ayaklarını. Yakışıklı bir abi. Abi bunun bir hikayesi vardı, yukarı çıkınca anlatacağım. Şu an hatırlamıyorum. Ee, internetten kontrol edeceğim. Uzun süre arıyorlar bunu. bin dokuz yüz yirmi ikide mi ne bulunuyordu bunun mezarı? İçindeki hazinelerle birlikte. Ee, şuraya girmek için beş yüz kağıt verdik. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama güzel. Bakın abi şurada şu Osiris beyaz takkeli olan, yanındaki Tutankamon Firavun, onu Osiris'e emanet ediyorlar. Burada da yine aynı şeyler var. Çocuk kral Tutankamon. Biliyorsunuz o yüzden ufak.
Ha evet.
Bunun bir çizgi filmi vardı. Hatırlayanlar vardı belki, Tutenstein diye. Çok çok ufak bir kardeşimiz. Abi az önce Tutankamon'un mezarını ziyaret ettik. Bir Fatiha okuduk. Görmüşsünüzdür. Ee, kendisi Akhenaton'un oğlu. Ondan sonra e, bir çocuk kral.
on sekiz yaşında ölüyor. Uzun yıllar aranıyor.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş Hasan Şaş.
Mansur.
Maşallah maşallah.
İstanbul.
İzmir.
İzmir. Evet sir. Evet sir.
Şükran.
لا دي خاصة.
Ee, bu eleman çok uzun yıllar aranıyor Tutankamon. Varlığı biliniyor ama mezarı bulunamıyor. O yüzden e, çok uzun arıyorlar. Profesör Gerhard Fetch'miş efendim. E, bunu bulan eleman. E, yanlış söylemiyorum da inşallah. Evet, doğru söylüyorum. Pardon, özür dilerim. Howard Carter. Howard Carter bulmuş bin dokuz yüz yirmi iki yılında. Tarihi doğru hatırlamışım da şey hatırlamamışım. Bunun tabutu falan şeyde, e, Kahire Müzesi'nde. Ondan sonra şey yapacağız onu. Ne, ne yaptın? Ne aradın?
Telefonu alacak değil mi? Alacak mı?
Burada mı? Ha, şey.
Ya, ya etrafı.
Ya Tutankamon da öyle işte, Harvard Carter falan bulmuş falan falan bilmem ne bir şeyler bilmem ne. Telefonu niye cebime koyuyorsam sana verecektim. <laughs> Kafa yok ki. Şimdi beş ve altıncı Ramses'in mezarına geldik. Bir Fatiha da onları okuyacağım. Efendim burası da beşinci ve altıncı Ramses'lerin e, mezarları. Kendileri dördüncü hanedanın kralları. E, onların döneminde birçok isyanlar oluyor. Nedir onun adı? İşte Libyalıların ve Nubyalıların e, batıda ve güneyde çıkan isyanları bastırmalarıyla meşhurlar. Bunlar hieroglif. Aa, burada e, şu tepeleri de göstereyim tavanlarda. Gayet güzel. Burada bu hierogliflerde izlediğim videoya göre, asla kendi bilgim değil, E, Ramses'lerin beş ve altının şeylerini gösteriyor. Nedir onun adı? E, destansı hikayelerini. Yani hani şunu yaptık, bunu yaptık, şöyle yaptık, böyle yaptık şeklinde. Bir de Ramses beş buraya çöküyormuş. Krallar mezarlığında. Evet, krallar genel olarak buraya defnediliyor. Krallar Vadisi olarak geçiyor zaten burası. Ee, Ramses beş burada kendine bir mezar yeri seçiyor. Ama kendinden önceki firavunlardan bir tanesinin mezarına çöküyor. Kendi o firavunu, adını hatırlamıyorum şu anda, çıkartıyor. Ondan sonra kendi mezar yerini hazırlıyor. Çünkü burası çok geniş ve çok büyük bir e, mezar yeri. O yüzden bütün duvarlara kendi hikayelerini, kahramanlıklarını, yaptığı savaşları, efendime söyleyeyim, diğer bütün detayları anlatarak e, kendine bir kral mezarı hazırlıyor. Adam kendi mezarını kendi kazmış. Gördüğünüz gibi çok ihtişamlı. Buranın fiyatı çok uygun. yüz seksene girdik. yüz seksen Egyptian'a. Yani kafamdaki şapkayla aynı para.
Bir tanesi şey ya, ne o? bin sekiz yüz lira yok. Neydi o?
Evet. Set mi, tep miydi? Temp miydi? Öyle bir şey. Ee, o arkadaşın mezarı bin sekiz yüz Egyptian'da abi, o kadar paramız yok ya. Tamam eyvallah. Çok para harcadık bir de Mısır'da. Yani şeye verdiğimiz paranın haddi hesabı yok. Müzelere verdiğimiz para.
Güzel vermiş sonra
Müzelere verdiğimiz paraları alt alta yazarsanız abi beş altı bin lira gibi bir şey yapıyor. Hatta belki fazlası vardır. Fazlası vardır, eksiği yoktur. Ee, bütün müzeler çok şey, e, sürekli para veriyorsun. Sürekli. Değil mi? Adamlar Krallar Vadisi'ni yapmışlar. Her mezara bir ayrı para veriyorsun yani. Öyle bir sistem oturtmuş abiler. Bak yılanı gördün mü? Yılanları. Velhasıl kelam burası çok güzelmiş.
Üç baş yılan.
Çok da beğendim. Ee, burada bir fotoğrafım var benim.
Hak ettin mi?
Tabii siz şu an bakışlarımı görmüyorsunuz ama alev çıkıyor gözlerimden. Hak ettiğimi düşünüyorum. Bu sıcakta buralara kadar katlanıp geldim.
Asıl ben hak ettiğini düşünüyorum.
Kimse yok yalnız.
Bakma halinden.
Sadece biz varmışız.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi şu arkadaş Ramses beş mi altı mı artık orasını bilmiyorum şimdi, yalan söylemiyorum.
Hangisini? Beş ve iki tane.
beş altı ikisi burada, burada yatıyor. Baba oğul.
Nerede? Bir tane var ya.
Ha? Bir de gü- gümbet yaptırmış kendine, <laughs> onun altındaymış. Şu ne? Bu da işte mezar. Burada içinde ya.
Bir de?
Yani içinde değil eleman da mezar taşı bunlar. beş ve altı babasıyla yan yana yatıyor. Burası çok güzelmiş.
Tamam olabilir.
Ee, burası dediğim gibi en ucuzu yüz seksen kağıt, en de meşhuru. Ee, o yüzden herkes buraya geliyordur diye tahmin ediyorum.
Belki sadece buraya değil.
Ha?
Belki sadece buraya değil.
Tutankamon'a girmenize gerek yok. Bence Krallar Vadisi'ne de öyle çok gelmenize gerek yok.
Orası güzel ben
Biz biraz ısrar üzerine geldik. Şey üzerine geldik.
Allah'ın belaları.
<laughs> Sevgili takipçilerim öyle talep ettiler. Biz de geldik vallahi, ne yapalım, yapacak hiçbir şey yok. Ee, iyi mi oldu? İyi oldu abi. Bir daha ne zaman geleceksin tabii, orası öyle ama e, dediğim gibi şeylere acayip paralar verdik. Yani bu Mısır'da her şey para. Yani her şey sürekli üç kuruş, beş kuruş neyse bir para istiyorlar. E, bir süre sonra insan yorulmaya başlıyor hakikaten. E, ama güzel. Ellerine sağlık. Güzel yapmışlar. Burası da hoş bir mekan. E, şimdi birkaç instoş fotoğrafı çekinip e, ondan sonra geri döneceğiz. Şeye gideceğiz mi? Hoş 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 peki bu.
Ha.
Gitmeyelim değil mi? Bence de abi yeter artık şeyde. Haşiş Türk'te gitmeyeceğiz ya. Haşiş Türk'te mi? Ne, ne boktu hatırlamıyorum şu an, unuttum.
Hatırlayamadım tamam.
Ee, artık buradan şeye valizlerimizi alalım. Karnak'a geçelim. Hatta Karnak'a da geçmeyelim. Bir yere geçip oturalım.
O şey.
Çok sıcak.
Çantalarımızı bırakalım bu olmazsa.
Evet.
Karnağa geçelim.
Hayır, çok sıcak.
Ha.
Çok sıcak. Önce bir yere gidip bir nargile içelim. Serin serin. Ondan sonra şey yapalım. Karnak'a geçeriz. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Abi Çinliler her yerde. Şimdi e, çıkıyoruz artık, yeter ben. Mezar falan görmek istemiyorum. Kral da görmek istemiyorum. En kral benim. Ee, taksicimizi arayacağız. Ondan sonra otele gidelim değil mi? Evet. Eşyalarımızı alırız. Sonra karşıya geçeriz. Eşyalarımızı otogara bırakırız. Bunu zaten anlatmıştım, bir de anlatıyorum mal gibi. Neyse taksiciyi arayıp geleceğiz, bu kadar. Taksicimiz bir komik bir komik, kendi kendine bir şakalar bir şakalar. Allah Allah, neler neler. Krallar Vadisi'nden sonra şimdi otobüs durağına gidiyoruz abi. Otele geldik geri. Eşyalarımızı aldık. Ee, otobüs durağına eşyalarımızı bırakacağız. Eşyalar da dert taşıması. Eşyaları bırakacağız. Sonra da Karnak Tapınağı'na geçeceğiz inşallah. Beş buçukta kapanıyormuş Karnak ya. Çok enteresan. Çok erken kapanıyor gibi geldi bana. Evet öyle. Karnak'ta görüşürüz. Abi biletimiz var. Bagajları şuraya bırakabilir miyiz diyoruz. yüz şey istiyor. Egypt lirası. Mısır lirası ya. Bu kadar ben hayatımda karaktersiz, şerefsiz, aç, nalet insanlar görmedim ya. Gerçekten Allah bin belanızı versin ya. Abi her şeye para istenir mi bir yerde ya? Her, her şeye ya. İşemeye, sıçmaya, bakmaya, görmeye, ona buna sürekli para istiyorlar senden ya. Böyle bir şey yok. Buraya diyor koyamazsın diyor, şey dükkana koyabilirsin diyor. Kaç paketin var diyor. İki diyorum. Yüz diyor, iyi mi diyor. Siktir git dedim ya. Aynen böyle dedim. Siktir git dedim. Fuck off dedim. Lan kodumun çocuğu. Nasıl sinirliyim anlatamam ya. Bu her şeye para istenir mi arkadaşım ya? İki tane bagaj koyacağız alt üstü ya. Bunlar, bunlar insanlığına sıç... Bunu Özbekistan'ı tekmeliyorum ya. Bundan sonra Mısırlı görürsem de tekmelerim. <laughs> Hiç gözünün yaşına bakarsam namerdim. Hiç yani eyvallahım yok bu saatten sonra Mısır'a. Bitmiştir yani benim için. Her şey bu kadar aç olunmaz ya. Bu kadar saldırgan olunmaz her şey. Biraz insanlık ya. Bunlar bir de Müslüman sözde. Böyle Müslümanlığın da ta... Neyse Karnak'a gidiyoruz. Görüşürüz abi. Abi hiç yediğim yemeği bile göstermedim çünkü hayattan zevk almadım yani. İki menü. İki menü şey ne onun adı?
Arasında iki kat fark.
Arasında iki kat fark var. Özellikle Arapça olan için. Burada her yerde iki menü var çünkü. İngilizce olan da adam öpüyorlar yani gerçekten. Bir de hala üstüne diyor ki servis diyor. İşte şey diyor, ne o bahşiş diyor, bilmem ne diyor. Ya böyle bir şey yok. Hani hiç utanma da yok ya. Diyorum ki haram haram hani şeye yok diyor, normal olanı bu diyor. E diyorum İngilizler geliyor diyor, Almanlar geliyor diyor. E yani bye bye. E yani ne alaka? E diyorum Kuveytli Suudi geldiği zaman da onlara da İngilizce menü mü veriyorsun diyorum. Yok onlara diyor Arapça menü veriyorum diyor. Ya böyle bir şey var mı? Bir insan yabancı olduğu için böyle dolandırılır mı? Bu, bu hırsızlık. Bence hırsızlık yani. Net hırsızlık. Korkunç. Yani Mısır çok güzel. Gerçekten çok sevdim. Çok keyifli. Tarihi turistik yerleri işte ne bileyim yemekleri fena değil. Yani özellikle İskenderiye'den bahsediyorum. Ee, diğer başka şeyler. Görülüp, gezilip görülmesi gereken bir yer. Mutlaka ama mutlaka. Ama insanlar İğrendim. İğrendim yani. Bu yani gerçekten Mısırlılara karşı büyük bir antipati birikti bende. Hiç, hiç sempatim yok yani artık.
Türkiye'de Mısır'da gerçekten tekmeler.
Gerçekten Türkiye'de Mısırlı görsem tekmelerim. Bir Özbeklere söylüyordum bunu. Şimdi Mısırlı görürsem de tekmelerim. Çok kötü. Çok yazık yani. Çok büyük ahlaki bir çöküntü var. Ee, Allah sonlarını hayretsin de bu kafayla hiçbir şey olmaz. Çünkü herkes bunu fark ediyor. İnsan aptal değil artık. Sene olmuş iki bin yirmi dört, hatta iki bin yirmi beş. İnternet var, şey var, etkileşim var. Herkes birbiriyle iletişim kuruyor, bir şeyler yapıyor. E, ben şimdi kimseye iyi anlatmayacağım burayı ki görüyorsunuz videolarda. Çekeceğim abi videosunu. Şak paylaşacağım, Mısır'a gidenler uyanık olsun. <laughs> Akıllı olsun. Çünkü bunların hepsi üçkağıtçı. Ne yazık ki. Bugün ama bize oynuyorlar abi. Bak ver, ver şunu ver. Normalde ikisi otuz yedi buçuk dolar, tamam mı? Ben yüz dolar verdim. kırktan hesapladı. Para üstünde Egyptian olarak verecek. kırk beşten hesaplıyor. Normalde kırk sekiz buçuk. Ben dedim ki kırk sekiz değil mi? O dedi ki yok kırk beş. Ben dedim ki yüz dolarımı geri ver. Biletleri geri suratına attım. Sonra kırk sekizden hesaplamaya başladı. Ya bunlar bilmiyorum, bugün ekstra bir şey var. Hani normal değil. Çok anormal değil mi? Bugün çok anormal. Üstüme üstüme oynuyorlar. Bakalım ne zaman kavga edeceğim. Ve abi son olarak Mısır'ın en büyük tapınağı Karnak'tayız. Ve sonunda bu nalet Luxor'dan kurtuluyoruz yani. Luxor Aslan şeyinden Kahire'ye gidiyoruz. Mısır bezdirdi beni bir miktar. Bu üstten görünümü bir şey, e, minyatürünü yapmışlar. Şimdi bir ışık şovu var burada. Gece vakti geldik. Gündüz yetişemedik. Saat beş gibiydi. E, geldiğimizde yetişemedik. Kapanıyormuş. Akşam ışık şovu oluyormuş. Ona geldik. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzeldir. Ve abi muhteşem Karnak Tapınağı'ndan sonra sizlere Luxor'dan burada veda ediyorum bu videoda. Luxor manzaralarıyla biraz arka sokaklar, kenar mahalleleri de görün. Sadece tapınak mapınak olmaz. Bir lezzet durağı. Osman çok sever sokak lezzetlerini. Ee, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Bugün sinirli ve yoğun bir gündü Luxor'da. Ee, çok fazla üstüme geldiler. Arda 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 gerçekten gerildik bir miktar. Ama olsun, güzeldi. Güzeldi. Son üç günümüz. Hatta iki buçuk günümüz. Mısır'da bitirdik olduk yani. Geriye kaldı Kahire, piramitler. Kahire'de görüşürüz. Kendinize o zamana kadar iyi bakın.